Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda ne yapacağız? Uzun zamandır yer vermediğimiz bir başlığa yer verelim istedim. Aklınızdaki kişiye sorular soracağız. Bize neler anlatacak? Buna bir bakacağız canlarım. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım sağlıyoruz canlarım. Acil bakım isterseniz de yine aynı şekilde ilettiğiniz dekontlara bir saat içerisinde dönüş sağlıyoruz. Detaylı bilgi ve fiyatlandırmamız için WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma sadece yazılı olarak iletişim kurabiliyorsunuz. Ben kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğime saygı göstermek, burada çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza dahil etmek için kanalımıza ücretsiz bir şekilde e, abone olabilirsiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Haydi bakalım. Buraya güzel enerjilerinizi gönderin. Kartlarıma ve bana temiz niyetlerinizi gönderin. Bir bakalım. İlk önce soralım. Aklınızdaki kişiye şu anda, şu aralar nasıl bir ruh halinden geçiyorsun? Ruh halinde neler var? Şimdi canlarım, ruh haline bir kere baktığımız zaman ee, içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler olduğunu dile getiriyor. Çok fazla söylemek istediği, çok fazla içinde barındırdığı duygu ve düşünceler hakim olduğunu söylüyor ve bunları bastırmak istedikçe daha büyük bir basınçla dışarı vurmak istediğini söylüyor. Şu anda öfke ve sinir onu ele geçirmiş bir halde. Bu hissiyatları dışarı vuramadıkça, bu e, yapmak istediklerini dışarı çıkartamadıkça, söylemek istediklerini söyleyemeyince büyük bir öfke ve sinir patlaması içerisinde olduğunu söylüyor. Ve yağmur tanelerini gözyaşına benzetiyorum diyor. Bazen bizi ferahlatmak ve temizletmek için dökülür. Bazen ise susamış dudaklarımıza çarpar ve derdimizin sözcüsü olur. Demek ki söyleyemediklerini, içine attığı o duygu ve düşünceleri dile getirmek istiyor. E, hatta yağmur yağsa da, yani gözyaşı dökebilsek de o dudaklarımıza çarpsa, o dudaklarımızın bağı çözülse.
Rahatlıkla içimizde olanları dışarı vursak dediği bir süreçten geçiyor. Ve e, şu anda içinin, içinde derinliklerde yatan cevheri hatırlamaya çalışıyor. E, parlamak yeniden istiyor. Şu anda e, kendini sönmüş, bir şey yapamaz bir halde hissediyor ama eski gücünü, eski parlaklığını yeniden kazanmak istediğini de bize dile getiriyor. E, aynı zamanda hayatında maddi konularda değişim ve yükseliş de söz konusu olduğunu, kendisi maddi konularda çok fazla güce sahip olmaya başladığını bizlere söylüyor. Ama dediğim gibi söyleyemedikleri çok fazla. Bunlar içinde dert olmuş. Keşke duda-, e, dudaklarıma gözyaşlarım dökülse de o dudaklarımın bağı çözülse dediği bir süreci var. Peki ne söylemek istiyordun da söyleyemiyordun? Ne bu, bu kadar seni üzümlendiren, ne içine dert olan, dile getirmek isteyip de getiremediğin ne var ki sen bu kadar kendini rahatsız ve huzursuz hissediyorsun diyelim. Ne anlatmaya çalışıyorsun? Maddi sıkıntılarım var dedi. Sana zarar vermek planım değildi. Bu ilişkiyi sabote ettiğim için pişmanım. Hmm. Demek ki bu ilişki için çok da fazla emek vermediğini pişmanlığını yaşıyor. Ve burada size zarar verdiğini. Bu maddi zarar olabilir, manevi zarar olabilir, duygusal zarar, zarar olabilir. Zamanınızdan çalmış olabilir. Burada size zarar verdiğinden dolayı, bu ilişkiye sabote ettiğinden dolayı pişman olduğunu, aslında arzusu ve niyetlerinin bu olmadığını söylüyor. Ve maddi sıkıntılarım var. Birazcık bunlara kafam takılıydı. Belki de o yüzden bu konu içerisinde sana karşı eksik ve noksan kaldım dediği bir gündemden geçtiğinde bizlere söylüyor canlarım. Demek ki işte derdine, derdinin sözcüsü bunların olduğunu dile getirebilse, söyleyebilse, bu cümleleri dile getirmek istediğini bize söylermiş. Sana vermek istemezdim ve bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım diyor. Peki, düşüncelerini soralım mı? Peki düşüncelerinde ne var diyelim? Beni dinleyen ruh taşımın aklındaki kişi. Kafandan neler geçiyor, neler düşünüyorsun? Şu aralar neler var fikrinde?
İki tane geldi bile. Oo. Ne mi düşünüyorum? Aramızda bir şeylerin bitmediğini. Hala seni deli gibi sevdiğimi, hala sana deli gibi bağlı olduğumu, senden kopamadığımı ve sensiz yapamayacağımı düşünüyorum. Sensiz bir yanımın eksik olduğunu düşünüyorum. Ve aramızda yarım kalmışlıklar var diyor. Evet, bir şeyler sıkıntıya götürdü. Bir şeyler aramızda engel oldu veya ben bir takım konuları aramızda engel olarak koydum. Ama artık bu konuyu değiştirmek istiyorum. Yani artık bu gündemimizi değiştirmek istiyorum. Bu ilişkide zayıf, eksik kaldığım yanlarımın çok net farkındayım. Artık bu konuda bir değişim ve dönüşüm istiyorum. Bir şeyler yarım kaldı. Ben hala çok seviyorum. Ben hala çok bağlıyım ve kendimi sana ait hissediyorum. Aramızdaki döngü eksik ve yarım kaldı. Daha çok fazla yaşayacak şeylerimiz vardı. Daha birlikte ee, çok anı paylaşıp çok anı biriktirecektik. Böyle olmamalıydı. Evet, işte bunun şunun farkındayım ki e, hayatımda engeller, hayatımda sıkıntılar vardı. O engelleri aşıp da sana gelemedim. İşte bu yüzden belki bu ilişkiye zarar verdim. Aslında planım, amacım bu da değildi. İsteyerek bu raddeye gelmek istemezdim. Düşünüyorum da sana karşı çok eksik kaldım. Ve böyle olunca bu ilişkide çok eksik kaldı. Bu ilişkide yaşanması gereken pek çok şey vardı. Biz daha olayın başındaydık, daha yeni başlıyorduk. Daha yaşayacağımız bir sürü bir dünya şeyimiz vardı. Yarım kaldı. Ama bu yarım kalmışlık beni pes ettirmiyor. Ben hala e, savaş içerisindeyim. Hala hayatımda bir şeyleri yoluna koymak için savaş ve çaba gösterdiğim bir süreçteyim. Ve biliyorum ki senden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu şekilde yarım kalmayacağız dediği bir düşünceden geçtiğini bizlere söylüyor. Bugün çok net konuşuyor. Hadi bakalım. Peki duygularını soralım. Beni dinleyen gönül dostumun aklındaki kişi. Ona karşı tam da şu anda duygularında neler hakim? Duygularınla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi bir kere duygularla ilgili ee, çok ikilemler yaşadığını, gelgit enerjilerde olduğunu, ikilemlerden bir türlü sıyrılamadığını, önünde gitmesi gereken iki yol olduğunu, iki gündem olduğunu ve hangi tarafa gideceğini, hangi yolu seçeceğini bilmediğini, bilemediğini bizlere söylüyor. Ve aslında ee, hem bir şeyleri oldurmak istiyorum, hem çıkar yol arayıp da bulmaya çalışıyorum. Kararsız kaldığım konularda bir çözüm yolu arıyorum. Şu anda büyük bir kararsızlık, büyük bir engebel içerisinde ilerliyorum ama artık karar da vermem gerektiğine inanıyorum. Ve vereceğim karar benim artık bir şeyleri somut bir adımla teklif etmeme bağlı. Yani bir şeyleri somut bir adımla artık göstermem lazım. Karar verip de öylece ortada bırakmamam lazım. Evet, bu zamana kadar bu kaldığım ikilemler benim sırt dönmeme sebep oldu. Alıp kendimi gitmeme sebep oldu. Ve duygusal olarak o kadar boşluğa düştüm ki, o kadar kendimi geri tuttum ki, bir şeyleri yapabileceğime olan inancımı öyle kaybetmiştim ki, işte bu yüzden kaldığım ikilemlerle ilgili netlik kazanmak istiyorum. Bir şeylerle ilgili daha net, daha tutarlı olmak istiyorum. Bu ikilemler benim hayatıma çok zarar verdi. Beni belirsizliğe itti, karamsarlığa itti, ne yapacağımı bilemez durumlar içerisine itti. Yani bana hiç iyi gelmedi. Hep bir belirsizlik olması beni hep hayatımda geri plana attı. Her şeyde, yapacaklarımda, planlarımda, eylemlerimde beni sürekli geri plana attı. İşte bu yüzden artık duygusal olarak biraz daha bakış açımı değiştirmek, biraz daha bir şeyleri somutsal bir eylemlikle ortaya koymak istiyorum dediği ve hani artık e, o belirsizlikler son bulsun istediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor canlarım. Bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri değiş- dönüştürmek, bir şeylerde daha da somutsal yaklaşımlar içerisine girmek istediğini görebilmekteyiz.
Peki. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Pişman mısın? Pişmanlığın var mı yaptıklarına ya da yaşattıklarına dair? Diyor ki gönül isterdi ki ondan uzaklaşmamak. Gönül isterdi ki ona sırt dönmemek, ondan gitmemek. Hayat şartları, çaresizlik, bir şeyleri yapabileceğine olan inancını kaybetmek. Bu noktaya bizi getirdi. Yani bu son benim istediğim bir son değildi. Zaten işte hani e, gözyaşı dökmek istediğim de o. Belki derdimin de, e, çözümü olur. Belki anlatmak istediklerimi rahatlıkla dile aktarırım. Bu, bunun için gözyaşı dökmek istiyordum. Çünkü anlatamıyorum. Sana olan derdimi, sana olan sıkıntımı, söylemek istediklerimi dile getiremiyorum. Şu anda bir şeyler yoluna girsin diye emek ve çaba sarf ediyorum ama bunu bile sana dile getiremiyorum. Ya bana olan inancını bilmediğim için, bana inancın var mıdır bunu bilemediğim için. Ya da işte kendimi sana doğru bir şekilde ifade edebilir miyim? Yoksa yine mi yanlış anlaşılırım? Yoksa yine e, mi hataya düşerim bilmiyorum. Ama pişman mısın dediğimde zaten diyor ki bu ilişkiyi sabote ettiğim için çok pişmanım diyerek aslında en büyük pişmanlığımı orada yaşadım diyor. Gitmem gereken yerde kalmadım. Ya da gitmek daha kolaydı. Kalıp savaş vermek, kalıp bir şeyleri oldurmak benim için daha zordu. Bunu başaramadım. Ama gittiğim yerden geri dönme zamanı. Bakın hem gidiş hem de yanında araba kartıyla artık gittiğim yerden geri dönme zamanım da geldi diyor. Yani artık bir şeyleri telafi de edebilirim. O cesarete geldim. Zaten bunun için uzun zamandır emek ve çaba sarf ediyorum. Bir şeyleri yoluna koyabilmek için, bir şeyleri düzeltebilmek için, artık o yola çıkmak için emek ve çaba da sarf ediyorum.
Pişman mıyım? Evet, pişmanım ama bir şeyleri yoluna koyacak, bir şeyleri yeniden düzeltecek cesarete de sahibim dediği bir düşünceden geçtiğini bizlere söylüyor. Peki. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda hayatında görüştüğün, konuştuğun bir insan, bir kişi var mı? Şimdi canlarım, hayatında biri var mı görüştüğün, konuştuğun diye sorduğumuz zaman bize der ki e, kafamı karıştıran insanlar oldu ya da var hala. Kafamı karıştıran ya da beni belirsizlik içerisinde bırakan, karamsarlık içerisinde iten, çaresiz, yani ne yapacağımı bilemediğim durumlar içerisinde zaman zaman kalıyorum, doğru. Ama benim için senden başkası yok. Benim için sen varsın, odak noktamda sen varsın ve ben senden kavuşacağım günü iple çekiyorum. Ben sana sarılacağım, senden bir araya geleceğim, senden yeniden bu ilişkinin başlangıcını koyacağım günü iple çekiyorum, sabırsızlıkla çekiyorum diyor. Ve ben henüz senden vazgeçmedim. Evet, kafamı karıştıran olaylar veya insanlar, kişiler gündemimde yok değil. Ama ben onlara karşı kör ve sağırım. Çünkü şu anda melankolik takılıyorum. Ben şu anda seninle olan ayrılığımızın, seninle olan bitişimizin bile enkazını ya da karamsarlığını üzerimden atamıyorum ki hayatıma birini dahil edeyim. Ve benim gönlümdeki insan sensin.
Benim sahip olduğum e, en mükemmel insan, sahip olabileceğim belki de en mükemmel insan bu hayatta sensin ve ben senden sarılacağımız, ben senden yeniden başlayacağımız, yeniden bir araya geleceğimiz günleri şu anda iplen çekiyorum. Ve zaten niyetlerimde ve beklentilerimde de, arzularımda da senden bir araya gelmek, senden tekrar bir bütün olmak var dediği bir süreçten geçtiğini de bizlere söylüyor canlarım. Peki. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, sana son sorum. Onunla ciddi bir beraberlik istiyor musun? Onunla barışmayı tekrar düşünüyor musun? Veya bu ilişkinin sonu nereye gider? Ne olsun istiyorsun? Ne yapmayı planlıyorsun? Aşıklar kartını verdi ve değnek şövalyesi. Ona öyle büyük arzu içerisindeyim ki. Ona öyle büyük çekiliyorum ki. Kendimi ona ait hissediyorum. Onsuz, onu o kadar özlüyorum. Onsuz bir anım geçsin istemiyorum ki. İmkanım olsa zaten şu anda bile ona dört nala koştura koştura giderim. Çünkü ben ona aşığım. Çünkü aramızda gerçek, bakın aşıklar kartı, gerçek aşk var. Ve ben ona öyle bir sarılmak istiyorum ki. Ben ona öyle bir dokunma, öyle bir hasretim ki. Ona böyle sımsıkı sarılarak e, onu hiç bırakmak istemediğim. Birbirimizi sanki aylar yıllar sonra bulmuşuz da tekrar bir araya gelmişiz gibi sarıp sarmalayıp bırakmak istemiyorum diyor. Ve bu benim için kaçınılmaz bir son. Zaten içimde öyle özlem, öyle hasret, öyle tutku var ki bu durum benim için zaten kaçınılmaz bir son olacak. Ben bu duruma hazırım, sen de hazır olsan iyi edersin dediği bir <laughs> süreci var. Ve bunun için bize birli vadeyi veriyor canlarım. Bu eylemselliğe geçmek, bu aradaki aşkı yeniden alevlendirmek ve bakın alt alta gelen kartlarımızda ikisi de sarmaş dolaş, ikisi de çok güzel kartlardır. Bak, gördünüz mü? Bu barışma kartıdır. Bu da zaten aşıklar kartıdır.
Kesinlikle arzusunun barışmak olduğunu, size böyle sıkıca sarılmak, aradaki özlemliği, aradaki hasretliği bitirmek istediği bir süreçte olduğunu ve bunun belirli bir vade içerisinde olacağını, bir saat, bir hafta, bir gün, ayın biri, on biri, yirmi biri, otuz biri, saat bir sularında olabilir. Kolektif için tarihimiz birli zaman dilimi canlarım. Ama çok uzayacağını sanmıyorum. Tez vakit gibi geldi bana bu. Sarılmak, artık yeniden aşkı, aradaki aşkı alevlendirmek ve canlandırmak istediğini bizlere söylüyor. Peki size ne söylemek isterdi şu anda? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi ona ne söylemek istersin? Seni üzmekten korkuyorum. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum. Bakın burada da maddi sıkıntılarım var demişti. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Demek ki size karşı bu ilişkide yalan da söylemiş. İşte bunun mutsuzluğu zaten benim en büyük pişmanlığım diyor. Bu konuyla ilgili mutsuzum ve son kartım. Lakin ben sana çok aşığım. Seni unutamıyorum, senden vazgeçemiyorum. Her gün, her gece aklımda olan sensin. Evet, ben hatalar yaptım, yanlışlar yaptım ama yeniden kavuşacağımız gün için sabırsızlanıyorum dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor canlarım. Peki meleklerinizden size bir tane mesaj çekip ben kaçıyorum canlarım. Bakalım melekleriniz beni dinleyen gönül dostuma tavsiyesi, önerisi ya da uyarısı ne olacak? Yenilenme. Gerçekleri değerlendir, gözden geçir ve yeniden değerlendir diyor. Yeni bir yönde hareket etme zamanın geldi. Yenilenme. Eski kalıplarını yık, iyiliğine hizmet etmeyenlerden kurtul. Gerçekleri gözden geçir ve yeniden değerlendir. Artık bu zamana kadar gittiğin yoldan çık, kendine yeni bir yönde hareket etme zamanın geliyor diyor.
Evet, meleklerinizin de sizlere mesajı buydu. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun, öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.